Almanya'ya göçte ilk adımda neden para istiyoruz? Neden bizimle ilk görüşmede ücret ödemek durumundasınız? Bunu ücretsiz yapamaz mıyız? Elbette yaparız. Daha doğrusu bugüne kadar yıllarca bunu ücretsiz yaptık. Peki bugün neden ücretsiz yapmıyoruz? Neden? Bize ilk başvurduğunuzda ilk adımda analiz ücreti ödemek durumundasınız. Bugün sizlere bunu açıklamak istiyorum. Zira bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor değerli arkadaşlar. İlk adım neden ücretli diye. Ben bu işi 5 yıldır yapıyorum. 5 yıldır ilk başladığım zamanlarda ücretsiz yapıyordum. Uzun süre ücret almadım. Sonra talep artık baş edilemez hale gelince bir süre sonra küçük ücretlerle 30 euro ile 20 euro ile 40 euro ile başladı. Ve bunda da talep baş edilemez olunca 100 euro ile devam etti. Bunda da talep baş edilemez olunca 150 euro ile devam etti. Ama artık benim bu başvurulara, insanların Almanya'ya göç etme taleplerine yetişebilmeme imkan yok. İşte bu şekilde bir şirket doğdu. Şirket doğdu, personeller geldi. O personel sayısı 12'ye çıktı. Şu an için Yüksel Medya, Ben Yüksel Göç Danışmanlık Şirketi 12 kişiyle, 12 kişinin tamamı Almanya'da, tamamı Almanya'da profesyonel koşullarda hizmet veriyor ve tamamı Almanya'da profesyonel koşullarda bizden ve benden maaş alıyorlar sizlere hizmet verebilmek için. Almanya'da olduğunu özellikle vurguluyorum çünkü burada bir personeli çalıştırmanın maliyeti var. Sadece bu nedenle değil. Efendim bizim personel maliyetimiz var ve bu nedenle biz sizlerden ilk adımda ücret istiyoruz diye değil. İlk adımdaki ücreti aslında sizin için istiyoruz. Ne demek yani bizim için istiyorsun Yüksel abi? Evet, sizin için istiyoruz. Siz istismar edilmeyin, yanılmayın. Siz Almanya'ya gitmek istiyorsanız neyin ne olacağını bilin diye istiyoruz. Ama ben sadece bir bilgi almak istiyorum. Sadece bilgilenmek için ücret ödemem saçma değil mi? Çok haklısın. Çok doğru bir noktaya temas ettin. Sadece bilgi almak istiyorsan bu yayında olduğu gibi benim 2000'i geçkin videom var. YouTube'da 2000'in üzerinde video var. Bakın bu videoların her biri bambaşka bir konuyu anlatıyor. Ya da birçoğu Almanya'ya göç etmek istiyorum, İlk adımda ne yapmalıyım konusunu anlatıyor. Bu konuları anlatırken de sizlerin neye dikkat etmeniz gerektiğini A'dan Z'ye izah ediyoruz videolarda. Dolayısıyla videoyu izleyerek aslında Almanya'ya ücretsiz bir şekilde, yani sadece danışmanlık ücretinden muaf olarak göç edebilirsiniz. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü insanlar <laughs> yanlış anlıyorlar. Ücretsiz bir şekilde dediğimde Almanya'ya göçü ücretsiz zannediyorlar. Hayır, Türkiye'den Almanya'ya göç ediyorsunuz. Siz Türkiye gibi ekonomik bir ülkeden Almanya gibi daha masraflı bir ülkeye geliyorsunuz. Türkiye'den daha zengin bir ülkeye göç ediyorsunuz. Parası Türkiye'den 50 kat daha değerli bir ülkeye göç ediyorsunuz. Parası çok yüksek bir ülkeye göç ediyorsunuz. Hayat giderleri Almanya için cazip olmakla birlikte Türkiye ile kıyaslandığında, Türk lirası ile kıyaslandığında pahalı bir ülkeye gidiyorsunuz. Türkiye'de asgari ücretin 28 bin olduğu bir ortamda Almanya'da 28 bin euroya, yani bir maaşınızla daire kiralayamazsınız. Ama Almanya ortamında kazanırsanız çok daha ekonomik bir ülke. Yani kazandığınızın alım gücü var ama Türkiye'de kazanıp Almanya'da harcayacaksanız işte o zaman daha pahalı bir ülkeye göç ediyorsunuz. O nedenledir ki göç maliyetsiz, göç ücretsiz, göç ekonomik olmaz. Almanya'ya göç etmek istiyorsanız bunun mutlak surette bir bedeli var. Bu bedeli göz ardı etmemeniz gerekiyor.
Danışmanlık ücretini ödemeden göç etmek diyorsanız benim 2000'in üzerinde videom var. Bu videoları izlediğinizde şundan emin olabilirsiniz. Kesinlikle hiç kimseye ihtiyacınız yok. Hiçbir danışmana ihtiyacınız yok. Hangi formu nasıl doldurmalıyım sorularını sormana gerek yok. A'dan Z'ye her konuda bilgi vermişiz. Bu videoları izleyerek ücretsiz bir şekilde bilgi alabilirsin. Ama benden maaş alan, bunun için çalışan profesyonel bir arkadaşımın 30 dakikasını alıyorsan, diyorsan ki Yüksel abi senin ekipten biri bana zaman ayırsın ve ben onunla konuşayım, sorularımı sorayım, cevabımı alayım. Çünkü ben senin videolarına uğraşmak istemiyorum. Ben senin videolarına zaman ayırmak istemiyorum. Ben senin videolarınla meşgul olmak istemiyorum. Benim zamanım kıymetli diyorsanız o zaman buna ücret ayıracaksınız. Tıpkı bizim de bundan ücret istememizin doğal olması gibi senin de ücret vermen son derece doğal. Eğer bu zamanı ayırmak istemiyorsan ücreti ödeyeceksiniz. Almanya'ya A noktasından B noktasına kalkan ekonomik bir uçak icat etmişiz. Biz Türkiye'den Almanya'ya bir uçak kaldırıyoruz. Bu uçağın ekonomi sınıflarının ücretsiz olduğunu söylüyoruz. Yani bilgi almak için bu uçağın bütün koltukları ücretsiz. Sadece ve sadece business class ücreti var. Business class'ta gelmek istiyorsan ücret ödemek durumundasın. Ama diyorsan ki ben ekonomi koltukta gelirim, ücret ödemiyorsun. Aynen böyle. Senin benim arkadaşımla 30 dakikalık bir görüşme yapman business class oluyor. Yani sana özel bir zaman ayrılıyor. Senin sorularına özel cevap veriliyor. Senin durumun özel olarak analiz ediliyor. Aslında ben senin durumunu ücretsiz videolarımda anlatmışım. Bunları izleyerek fikir edinebilirsin ama bazen diyorsun ki benim durumum çok özel. Özel durumum nedeniyle ben farklı bir muamele istiyorum. Farklı bir muamele, özel bir muamele, özel bir zaman istediğinde biz de bunun karşılığında bir rakam talep ediyoruz. Çünkü profesyonel bir şirketiz. Vakıf değiliz, dernek değiliz. Almanya'nın devlet destekli bir şirketi değiliz. Türkiye'nin devlet destekli bir şirketi değiliz. Ticari bir işletmeyiz. Ayakta durmamız, giderlerimizi karşılamamız, 12 personelimizin maaşlarını, sigortalarını yatırmamız gerekir. Almanya'da 12 kişi çalıştırıyorsanız, şu anda bu yayını izleyen işletmeci arkadaşlarım beni çok iyi anlayacaklardır. 12 kişinin sigorta maliyetlerinin Almanya koşullarında neye mal olduğunu çok çok iyi bileceklerdir. Siz şayet istiyorsanız ki A noktasından B noktaya hiçbir ücret ödemeden, danışmanlık ücreti ödemeden gideyim, işte o noktada videolarımız var. Daha öncesinde biz bunu ücretsiz yaparken de çok çok yoruluyorduk. Almanya'ya gitmenin ne olduğunu, gitmenin ne anlama geldiğini, Almanya'ya gitmeyi isteyip istemediğini bilmeyen, bundan emin olmayan ve bizi meşgul eden insanlar da oluyor. Zaten o nedenledir ki ilk adımda sizden ücret istiyoruz. Niyeti ciddi olanlar gelsinler diye. Çünkü daha önce de denedik. Bir sosyal pedagog ilanı yayınladık ve ona insanların ücretsiz başvurmasını istedik ve başvuran herkesle biz tek tek arayacağız dedik. 900 kişi başvurdu. Bu 900 kişiyi elemek için 4 kişilik bir ekip çalıştı bir ay boyunca. O 4 kişilik ekibin dışında C1 düzeyinde Almanca bilen bir Almanca öğretmenini istihdam ettik. Bu kişilerin bazıları Almanca kursu almak istediklerini söylemişti. 900 kişiden kaç kişi gelip bizden hizmet aldı derseniz bir bile değil. Bir bile değil. Neden? Biz bu 900 kişiyi tek tek inceledik. Bazılarını eledik. Bazılarını biz uygun görmedik. Bizim uygun gördüklerimize Ulaştık. Ne diyorsunuz dedik. Şartlarınız göçe çok uygun. Efendim benim teyzem başvurmuş, haberim yok. Kocam ben uyurken başvurmuş, haberim yok. Abim başvurmuş, eşim başvurmuş. Ya ben öylesine bir başvurmuştum. Merak ettim, başvurdum. Bir sonuç yok. Yani bu iş bir fantazi gibi, eğlence gibi. O nedenledir ki biz aslında sizi koruyoruz ilk adımda. Neden? Çok zaman şunu duyuyorum. Ben 6000 euro çarpıldım. Ben 5000 euro çarpıldım. Ben 4000 euro çarpıldım. Ya hiç kimse çarpılmasın diye, hiç kimse istismar edilmesin diye kocaman rakamları ödeyip benim işim ne oldu diye beklemek yerine 150 euro ödeyerek analiz hizmeti alabilirsin. Benyuksel.de web sayfasına gidebilir. Hizmetler adımından ya da ana sayfadan analiz hizmeti alabilir. Sonrasında da sen Almanya'ya uygun musun? Senin diploman Almanya'ya uygun mu? Senin şartların Almanya'ya uygun mu? Ve Almanya sana uygun mu? Almanya senin gibi birini istiyor mu? Senin gibi birine iş verecek mi? Senin gibi birine imkan tanıyacak mı? Bunları inceliyoruz. İki taraf da birbirine çok uygun olsa bile bu kez bir uzman, bir bilirkişi olarak siz birbirinize uygun musunuz? Bu nikah kıyılabilir mi? Bu evlilik olabilir mi? Buna karar veriyoruz. Bazen iki taraf da birbirine çok uygun olduğu halde hayır diyoruz. Siz göç etmeyin ya da göç ederseniz şöyle şöyle problemlerle karşılaşırsınız diyoruz. Ve bütün bunları 150 euro karşılığında yapıyoruz. Yani senin Almanya defterini açıp açmayacağını, senin Almanya macerasına girip girmeyeceğini, Almanya'ya ilk adımı atıp atmayacağını karar verebilmen için böyle bir bütçeyi istiyorsan ayırman gerekiyor. Böyle bir bütçeyi ayırmıyorum diyorsan de benim sana özel, senin durumuna özel videolarım var. İlkokul mezununa özel videom var, ortaokul mezununa özel videom var, ön lisans mezunu, meslek lisesi mezunu, lisans mezunu, yüksek lisans mezunu, 45 yaş üstü, 45 yaş altı, evli, bekar, dul, çocuklu, emekli, her statüdeki insanın Almanya'ya göçüne dair videom var. Eğer elini cebine atmayacaksan bu kez zaman ayıracaksın. Dizini kırıp oturup o videoları izleyeceksin. Hem videoyu izlemem hem özel hizmet isterim hem de papara yaparım diyorsan emin ol ki sen de yerinde sayarsın, biz de yerinde sayarız. O çabanın ne sana ne bize bir faydası olmaz. O nedenle bugünden tezi yok. Almanya'ya göç etmek istiyorsanız fotoğraf çektirmek için hemen analiz hizmeti alın.